Biz de poz verelim bari. Ha?
on beş liradır onlar.
iki bin yirmi ikinin son günlerini yaşarken biz Bodrum Belediyesi Kültür Sosyal İşler Müdürlüğü olarak her sene yapmış olduğumuz yılbaşı kermesimizi bu sene de üreten kadınlarımız için açmış bulunmaktayız. Üç gün devam edecek kermesimiz, Cuma akşamı son bulacak. Hem Noel hem yılbaşı adına tüm belediye olarak tüm üreten kadınlarımıza tamamen istihdam amaçlı açmış olduğumuz bir kermestir. Herkes çok memnun, hava çok güzel, turistlerimiz halen devam ediyor Bodrum'da. Üreten kadınlarımız memnun, biz belediye olarak memnunuz. Herkese mutlu yıllar, iki bin yirmi üç herkese uğur, sağlık, mutluluk getirsin inşallah.
Ne var ne yok gel. Evet. He? Ha, iyi, iyi.
Yılbaşı kermesimiz bu sene de böyle renkliyiz. Herkesi bekliyoruz.
Belediyeye çok teşekkür ederiz bu konuda bize böyle bir destek sağladığı için. Hem eğleniyoruz, burada arkadaşlarımız var hep birlikte. Hem de kendi yaptığımız el emeği ürünlerimizi sergiliyoruz. Onun için çok teşekkür ederiz.
Yılbaşı etkinliğindeyiz. Ee, belediyemiz bize böyle bir imkan sağladığı için teşekkür ediyoruz. El emeklerimizi değerlendiriyoruz. Bir arada oluyoruz arkadaşlarla. Memnunuz her şeyden.